Dubai çikolatası yapacağız. İzle. Reklam vermiyorum. Gittim kendim aldım enayi gibi. Böyle bir tane kalıp aldım. Bu zaten kavrulmuş kadayıf. Çek kız şuradan. Marka vermeyeceğim. Kendisini biliyor hangi marka oldu. Verirsen reklam gösteririm. Bir şeylerin elime değmesinden nefret ediyorum ya. Dur artık. Sen ne güzel bir şeysin ya. Dış kız. Aşiret doyuracaksın çünkü Damla. Fevkaladenin fevkinde de bir şey icat etmişler. Tabii ki de benim yaptığım gibi olamaz. Hiçbir tatlı. Suyunu iyice alayım. Giren çıkan belli değil. Şimdi size bir püf nokta söyleyeceğim. Bu çikolatanın içine bir şuradan ucu su değerse bu çikolatalar çöp. Çöp abi yani, böyle top topak olur böyle. Hızlı erisin. Kız. Sadece buharda eriyecek o. Kaynar suda erimeyecek. Onu nemlendirme. Çikolatayı nemlendirme. Anladın mı? Bak. Bak bunu herkes yapamaz işte. İzle. Şu bütünü zaten içinde kendi sıcağında eriyecek şimdi onlar böyle. Bak böyle ağzına kadar doldurdum bunu, tamam mı? Şimdi çeviriyorum. Aa, dur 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 dur. Allah kahri bela dur. Önce birkaç tane vuracaksın şöyle. Havası varsa çıkacak içinde. Bak bak böyle gördün mü sen de? Bak nasıl gözüktüğünü gör. Hemen dolaba atıyorum bunu. Attım. Ve 2 kaşık koydum. Ya ben fazla fazla koydum. Siz ne kadar koyacaksanız o kadar koyun ya. Bana ne? Bir de kaşık sayıyorum burada size o kadar. Ne kadar koyuyorsan koy.
Güzel gidiyor.
Vallahi çok iyi gidiyorsun. Devam et. Bekle, ben sana yardım edeceğim. <laughs> Pardon. Mimiklerimi kontrol edemiyorum. Özür dilerim. Yani şöyle dolaba atıyorum. Kalın yapsaydım çikolatasını düzgün çıkacaktım. Kalın yapamadım. Şeker komasına gireceğim şimdi. <laughs>